Çocuk. on beş yaşında çocuk İstanbul'daki erkek arkadaşını arıyor. Gel beni al diyor. Yani artık hani
Ve çok az tanıdığı birinden medet umarak bir bilinmeyene gidiyor aslında.
medet umuyor çünkü tek başına haklı. Haklı.
Yani bir kız kardeşin abisinden kurtulmak için başkasından yardım istemesi o psikolojiyi de seziyor demektir.
Ben aslında hani genel şiddetin anneme yönelik olduğunu için hani bana bir şey yapmaz diye düşündüm. Çünkü içimizde en çok beni severdi küçüklüğümden beri.
Ay şimdi ben bir şeye anlam veremiyorum.
Ama aynı şeyi bana da yöneltince ben duramadım, dayanamadım.
Çok haklısın. İyi ki de yap, böyle yapmışsın.
Profesyonel anlamda bakın, profesyonel anlamda benim mesleğim bunları değerlendirmek en azından, değil mi?
Tabii. Evet.
Toplumda eğer böyle davransa bugüne kadar başına çok şey gelirdi. Birileri bu, bu hadiseyi icra edebilirdi yani. Bu kadar saldırgan, küfürle falan davransa başına bir bugüne kadar erken gelirdi bu hadise.
Hocam dışarıda hiçbir komşunun kızına bakmazdı. Başını kaldırıp.
Ben ailesine, annesine, babasına, kardeşlerine böylesine saldırgan davranmasına görünürde hiçbir anlam veremiyorum.
Dışarıda böyle saldırgan davranırsan bir dişlerini dökerler, verirler eline.
İşte onu söylüyorum.
Hiçbir şey yapamazsın. Evde tabii ki evde öyle anasına, karısına, kızına eziyet edip dışarıda gayet güzel geçinen, milletin de karısı kızı şikayet ettiği zaman aa sizin kocanız mı, sizin babanız mı, o pırlantadır gibi diyen hayatta çok var. Şimdi e, insanlar bana hak vereceklerdir. Ez, eziyetlerini evde kendilerine karşı koyamayacak garibanlara yapıyorlar sevdikleri için ya da güçsüzlüklerinden dolayı. Dışarıda yapsana bakayım kahvede o adam öyle bir şey söylesene, kırsınlar dişlerini versinler ellerine.
İşte onu
Bana eşim de inanmadı zaten
E, tabii öyle
söylüyorum ben de.
söyleyince.
kolay değil. Çok
Başına iş,
İnanmadı. O çok iyi biri diye inanmadı bana.
var. Çok var öyle.
başına iş gelir dediğim o benim.
İşte demek ki hocam dışarıda böyle bir duruma girmeyen ama o kendini kaybettiği zaman evdeki aile fertlerine karşı bu kişinin onun kız kardeşi olduğunu veya babası olduğunu unutacak bir psikolojiye girip istismar durumuna da demek girebiliyor.
Tabii canım çok var öyle. Milletin şeyi kabadayılığı evdeki kadına. Ya istismar değil ama ya en azından bununla ilgili tehdit ediyor. Bununla ilgili küfür ediyor. Bir
Yani yani
Babasına karşı
tamam.
istismar derken
eğer doğruysa.
Ha.
lisanen ve fiilen ona karışık ol.
Ee, yani böyle bir şey konuşulur mu evde? Yani bu bir öfkeyle bile söylenebilecek bir şey mi? Bir erkek bir annesine, kız kardeşine, babasına böyle bir şey söylüyor ama dışarıda söyleyemiyor işte.
Olmaz tabii. Normal, normal değil. Gayet tabii.
Var böyle çok var. Hani bizim hep konuştuğumuz e, mezarlıktan geçerken ıslık çalan ama sonra evde karısını, çoluğunu, çocuğunu kırana geçiren adamlar var.
Evet, evet ıslık çalan adam. İşte bunlar o.
Dışarıda bir şey yapamıyor onlar. Dışarıda süklüm püklüm oturuyorlar. O da bir karakter, o da bir kişilik bozukluğu. Bir şekilde kendisini dışarıda dayak yediği için o da gelip evdekileri dövüyor. Yani bunlar çok rastlanan şeyler. Beni çok şaşırtmıyor açıkçası.
Babanızın karakteri nasıldır dışarıda, toplum içinde? Yani evde anladığım kadarıyla anneye eziyet ediyor.
Pek babam dışarıda da neyse evde de aynıydı. Pek bir değişik değildi.
Yani de- değişik değil.
Yok, pek bir öyle arkadaşı falan yoktu zaten.
Annene şiddet uygular mıydı baba?
Yani
Şaziment Hanım, eşiniz size şiddet uygular mıydı? Fizik anlamda vurur muydu, küfreder miydi?
Döver miydi?
Yok, her zaman dövmezdi. Her zaman da bir iki kere dövdü.
Ama o son geldiğinde de size şiddet uyguladığını, dövdüğünü söylediniz.
O son geldiğinde ben anahtarı verdim. Sen içeride yat. Ben güvenemedim. Beni beş kuruşsuz, bir kuruşsuz koydu gitti.
Tamam ama şiddet uyguladı mı size?
Beni içeri çekti, bilimden tuttu. İçeri çekti, merdivenlerden ayaklarım sürüklendi, indi. Ben de dedim bağırırım, bak jandarmayı çağırırım deyince beni saldı. Salınca ben sen içeride dur.
İşte bunların hepsi şiddet e, Şaziment Hanım. Yani bunların hepsi size
Ben komşuya sığındım.
Zaten morluklar
yönelik şiddet.
Evet, peki.
oluşmuş ayaklarında, dizlerinde.
Peki, ee, şimdi efendim hemen şu bilgileri de vereyim. Bu cinayet itirafının ardından Derinkuyu İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri e, dün de yayınımız sırasında da hemen cinayetin işlendiği Kuyulu Tatlar Köyü'ne gittiler. Güvenlik şeritleri çekildi. Önce cinayet silahı bulundu. Ee, sonra biliyorsunuz yayınımıza nereye gömdüğünü de göstermişti baba. Ve otuz beş yaşındaki adamın cansız bedeni e, ne ulaşmakta çok gecikmediler. Çünkü yayınımızda da demişti ki fazla kazmalarına gerek yok. Gerçekten fazla kazmalarına da gerek yok. Yaklaşık bir karış. Ee, yani şöyle şeyleri, torbaları kaldırdıktan sonra e, yani küreğin hemen orada çok hemen yüzeye gömülmüş.
Çok yüzeysel, çok yüzeysel.
Hemen onu da buldular ve cenazesi incelenmek üzere Ankara Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Arif Karakoğlu'nun yaşadığı evde luminol inceleme de yapıldı. Ancak herhangi bir kan izine rastlanılmadı. Sizin dediğiniz gibi demek ki çok iyi temizlenmiş. Çünkü bize bahsettiği ben silahla göğsünden vurdum. Şimdi ben or- orasına çok emin olamıyorum. Çok da üzerine de gitmek istemedim açıkçası ama e sonradan diyor ki tekrar kalkar benim üzerime gelir diye kapıyı üzerine kilitledim.
Hı.
Öteki odaya geçtim diyor.
Evet.
Yani kan, kan akması lazım. Hani odada falan ama luminol incelemede hiçbir kan izine rastlanmamış. Zaten evde evde beton ya.
Ya muhtemelen e, iç kanama ağırlıklı bir şey olmuş olabilir.
Yani ev yani halı falan da halıda falan herhalde gitmiş.
Çok çok dışarıya akan bir şey olmamış olabilir.
Şey olmuş, üzerine keçe koymuş. Üzerinden keçe çıkmış. Sizin evde keçe mi vardı?
Ablam getirmiş.
Onlar sobalık tutturmalık deyin kız getirdiydi.
Soba yakarlar onlarla.
Öyle mi?
Evet.
Keçeye sarmış yani. Üzerinde keçe şeyi bulunmuş.
Saman falan koydum dedi dün.
Samanların e, şeyini koymuş. Çuvalları koymuş. Yani çok
Üstüne.
Toprağın üstüne.
Hay toprağın üstüne de saman koymuş köpekler bulmasın diye.
kazamamış hocam. İşte onu da koymuş. Yani saman şeyleri de. Ya zaten dediğim gibi toprağın çok yüzeyinde. Yani e, hemen iki kazmış oraya e, koymuş. Bir isterseniz o görüntüleri de izleyelim. Arif amca, Engin hayatta mı?
Hayatta değil. Götünden vurdum onu.
Sonra ne yaptı?
Mandıranın kenarına koydum, gömdüm oraya.
Şu çuvallar var ya karşıda beyaz çuvallar. Ora mandıra.
Şurası mı?
Ha.
Sen nereye gömdün?
Ha, o çuvalların altında çocuklar.
Bunun altında mı?
Evet. Onun altında.
Canlı yayında gelen cinayet itirafının ardından Nevşehir Kuyulu Tatlar Köyü'nde hareketli dakikalar yaşanmaya başladı. Jandarma ekipleri Engin Karakollu'nun cenazesini çıkarmak için Baba Arif Karakollu'nun tarif ettiği mandırada kazı çalışması yaptı.
Baba Arif Karakollu, oğlu Engin Karakollu'yu hemen arkamızda bulunan işte evin bu beyaz camekanlı noktasında tüfekle öldürdüğünü söylemişti. Ardındansa oğlunu işte evin hemen yakınında bulunan bu mandıranın bulunduğu noktaya gömdüğünü, üzerini ise çalılarla ve samanlarla kapattığını söylemişti. Baba Arif Karakollu çok derine değil yüzeye gömdüğünü söylemişti ve olay yeri inceleme ekipleri ve jandarma ekipleri bu noktaya geldiler ve işte bu noktayı dikkatle kazdılar. Aradan geçen bir buçuk yıl sonra Engin'in kemiklerine bu noktada ulaşıldı.
Diyeceğim ki herkes evladına kıyar mı? Kıyamaz ama mecbur kaldığını yapıyorsun. Pişman oluyorsun sonra ama işten geçiyor.
Engin işte bu noktada kazıldığı yerden çıkarılarak adli tıp kurumuna gönderildi ve çıkarılan noktaysa tekrar toprakla işte bu şekilde kapatıldı.
Tüfeği ne yaptın?
Tüve attım sobaya. Her gün gelip gidiyorum gözüme dokunuyor. Attım sobaya. Mandıranın üstüne fırlattım.
Hemen işte bu sol tarafımızda bulunan mandıranın çatısında bulundu. Olay yeri inceleme ekipleri bir de evin içerisinde arama çalışması ve inceleme yaptılar. İçeriye soruşturma bitene kadar girilmemesi için mühür vurdular.
Evet efendim, dün biliyorsunuz yayınımız sırasında Bahçeli Evler e, İlçe Emniyet Müdürlüğü Cinayet Masası ekipleri Arif Karakollu'yu e, gözaltına almışlardı gelerek. Akşam saatlerinde de e, Nevşehir Derinkuyu İlçe Jandarma Komutanlığı'na bağlı ekipler gelerek Bahçeli Evler'den Arif Bey'i teslim aldılar.
Giderken bana teşekkür etmiş. Ee, demiş ki çok üzgünmüş. Ağlayarak yayında anlatamadığım bazı durumlar oldu ama ben e, gittiğimde jandarmaya bunları anlatacağım. Ailem de biliyor e, zaten bazı şeyleri demiş. Jandarmaya verdiğim ifade sırasında bunu dile getireceğim. Bugüne kadar jandarmaya da bir başkasına ya da köylülere utandığım için anlatamadım bunları. Bir baba için bunları anlatmak çok utanç vericiydi. O yüzden aslında anlatamadım e, demiş ve yine senden helallik e, istemiş. İşte o görüntüler.
Saatlerimiz sıfır sıfır otuzu gösteriyor. Nevşehir Derinkuyu ilçe jandarma ekipleri gözaltındaki Arif Karakollu'yu almak için Bahçelievler ilçe emniyete geldi.